Devir daim makineleri çalışırken hiçbir enerji takviyesi almadan sonsuza kadar çalışılabileceği düşünülen makinelerdir. Tarihte ilk defa on iki, milattan sonra on ikinci yüzyılda Hindistan'da ortaya çıkmıştır. Hindistan'da bir matematikçi olan Bhaskara tarafından kurulan bu düzenek bir devir daim makinesi yapma girişimidir. Ancak şunu belirtmekte fayda var ki deneysel olarak böyle bir makine yapmak hiçbir zaman mümkün olmamıştır. Bu makinelerin, bu makinelerin yapılmaya çalışıldığı Rönesans döneminde enerjinin korunum ilkesi daha keşfedilmemiştir. Ve bu tasarımcılar ince bir ayrıntı olan bazı fizik kurallarını gözden kaçırmışlardır. Nihayet bin yedi yüz yetmiş beş yılında Fransız Bilimler Akademisi tarafından devir daim makineleriyle ilgili hiçbir öneriyi kabul etmeme kararı almışlardır. E, bu devir daim makineleri yapma girişimi de on dokuzuncu yüzyılın ortalarında termodinamik yasalarının e, tanımlanmasıyla teorik olarak tarihe karışmıştır. Peki neden bir e, devir daim makinesi yapmak mümkün değildir? Çünkü termodinamiğin bazı yasalarına aykırı, aykırıdır ve hangi yasalarına aykırı olduklarına göre e, sınıflandırılmıştır. Peki Bhaskara tekerleği nasıl çalışıyor ve hangi termodinamik yasalarını çiğniyor? Bhaskara orijinalinde aslında şişelerin içine bir miktar cıva yerleştirerek şişeleri tekerleğin etrafına orantılı bir şekilde sabitlemiştir. Ben de gördüğünüz gibi şişelerin içine bir miktar sıvı koyarak şişeleri tekerleğin etrafına orantılı bir şekilde sabitledim. Tekerlek küçük bir kuvvet ile hareket kazandırdığında tekerlek dönmeye başlamaktadır ve şişelerin içindeki sıvılar bir taraftan diğer tarafa akmaktadır. Ve bu da tekerleği dönmeye itmektedir. Bu makine, bu mekanizma aslında basit olarak kollarda bulunan e, sıvı hareketi yüzünden kütle merkezinin kaymasıyla dengesi bozulan tekerleğin dönme hareketidir. E, ilk başta devir daim makinesi izlemin, izlenimini verse de mekanizma bir süre sonra dengeye gelir ve durur. Durmasının sebebini şöyle açıklayabiliriz. İlk başta benim uyguladığım itme hareketi, yani dış kuvvet tarafından yapılan iş, tekerleğe enerji olarak aktarılır. Hatta fizikte biz bunu iş enerji teoremiyle açıklıyoruz. Tekerleğe aktarılan bu enerji tekerleğin birkaç dönmesine neden olur ve eksene tutturulduğu noktadaki sürtünmeden dolayı enerji harcanır. Dolayısıyla verilen ilk enerji bu şekilde tüketilmiş olur. İşte bu noktada bu tekerlek devir daim makinesi olmaktan çıkıyor. Çünkü burada beklenen dönme hareketinin sürekli devam etmesiydi. Bu Bhaskara tekerleği termodinamiğin ikinci yasasına aykırıdır. Termodinamiğin ikinci yasası der ki evrende entropi her zaman artmaktadır. E, entropi demek düzensizlik demektir. Yani enerji kendini her zaman yayma eğilimindedir. Tam tersi bir noktada toplayamaz. E, devir, e, ikinci tip devir daim makineleri yapan kişiler e, enerji mekanizmada var olan enerji, depo, e, enerji depolarını açabileceklerini ve bu enerjiyi alabileceklerini zannetmektedir. Ve bu da e, entropinin azalması anlamına geliyor ki evrende böyle bir şey mümkün değildir. Fizik kanunları böyle bir devir daim makinesini yapmanın mümkün olmadığını söylese de her dönemin araştırmacıları tamamen yeni bir şey bulduklarını iddia etmektedirler. Ve bu konu her zaman ilgi çekmiştir. Bu konuyla ilgili e, araştırmacılar her geçen gün yeni bir şey eklemektedir. İşte bu yüzden bilim merkezlerindeki sergilerde böyle bir devir daim makinesiyle karşılaşmanız çok olasıdır. Belki bir gün bilimdeki ilerlemeler ve yeni keşiflerle bu da mümkün olacak mıdır kim bilir.